Sana Montagne'den, Epiktetos'tan, Sokrates'ten, insanın kendisini sevmesiyle alakalı birkaç söz söyleyebilirim. Ama kendine şu soruyu sorman gerekiyor. Onların fikirleri gerçekten önemli mi? Onlar bana bir şey deyince veya videodaki karşımdaki insan bana bir şey deyince gerçekten bir şeyler değişecek mi? Bu senin nasıl aldığınla alakalı. Büyük ihtimalle hayatının boşa gittiğini düşünüyorsun. Eğer bu videoya tıkladıysan. Hayatının değerli anlarının sadece mutlu olduğunu da düşünüyorsun muhtemelen. Hayata bir kere geldin. Bu hayatın tadını çıkarmak istiyorsun. Bu hayatta hatırlayabileceğin şeyler yapmak istiyorsun. Ve bunun tek yolunun mutluluk olduğunu düşünüyorsun. Bu konuda haksızsın. Ben de haksızdım. Merak etme, ikimiz aynı yoldayız. Evet, mutlu olmak güzel bir şey. Ama şöyle diyeyim. Ne kadar çok ağlarsan o gülüşlerinin bir anlamı oluyor. Bunu belki kabullenmek istemiyorsun. Fakat girdiğin o buhranlar, gece saatlerinde uyuyamamalar, çektiğin varoluşsal sancılar. Bunların hiçbiri olmasaydı o mutlu olduğunda yine hiçbir şey hissedemeyecektin. Şu lafa artık gerçekten inanmaya başlıyorum. Ne kadar çok ağlıyorsam o kadar çok yaşıyorum. Bu hayatı, hani bu hayat için ağlamayan insanlara biraz garip bakmaya başlıyorum. Bu hayat için nasıl ağlamazlar diyorum ya kendi kendime. Nasıl kendi kendilerini deşmezler, kendi zayıflıklarını görmezler, kendilerinin içlerine doğru yürümezler. O zaman kazandıkları mutluluk da çok anlamsız değil mi? Sadece yüzeysel olarak bir yere baktıklarında hissettikleri o ilkel duygu aslında bizim mutluluğumuzla kıyasladığımızda ne kadar az değil mi? Bu kısımdan bakmıyordum. Acıya sadece evet ben fazla acı çekiyorum ve mutluluk da diğerleriyle eşitti herhalde. Belki hatta benden daha mutlular. Ama şöyle bir düşününce aslında çoğu zaman onlardan daha mutlu olabiliyorum. Çünkü bu hayata bir şeyler vermek istiyorum. Bu hayatta şöyle arkaya baktığımda evet harbi yaşamışım diyebilmek istiyorum. Bunlar önemli şeyler. Böyle yaman atılmayacak şeyler. Fakat bu süreçte şu soru gelebilir aklına. Defalarca düşüşten sonra şunu diyebilirsin. Ben galiba kırılganım. Ben galiba bu dünya için değilim. Ben galiba çelimsiz bir insanım. Hayır, alakası yok. Sen güçlü bir insansın. O yüzden bu kadar çok dibe giriyorsun. Çelişki hissetmeyen insan gerçekten yaşıyor mudur? Onu da bilmiyorum. Kendi derinliklerine korkmadan dalabilen insan ve sürekli olarak bunu yapabilen insan aslında ne kadar cesurdur, değil mi? Düşüyor, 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 düşüyor ve kalkmaya devam ediyor. Ben hala varım diyor. Ama biz o kalkışı bile şey görüyoruz çoğu zaman. Bir çırpınış görüyoruz, bir eziklik görüyoruz. Kendimize çok haksızlık yapıyoruz herhalde.
Kendimiz, en çok kendimizi bildiğimiz için dışarıdaki insanlara biz değersiziz diyoruz. Ama aslında çoğu insandan daha değerliyiz bence. Bu dünya için çok daha fazla ağladık. Ve ağlamaya devam edeceğiz büyük ihtimalle. Şunu unutma düşünmeye devam ederken. Zayıf olmamak mı? Yoksa sürekli güçlü olmak mı istiyorsun? Eğer istediğin ikincisi ise o dediğin olmayacak. Emin olabilirsin. Hayat en güçlüleri bile devirmekte o kadar güçlü ki. O kadar acımasız ki. Ama işte bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok. İnsanız. Ve insan olmaya devam edeceğiz. Şunu da düşünebilirsin. Evren için bir hiçiz. Niye bu kadar uğraşıyoruz? Şöyle bir dünyanın evrendeki yerine, bizim dünyadaki yerimize, türlerimiz arasındaki yerimize baktım. Evet, gerçekten de öyle. Hatta uzun zaman boyunca kendime yaptığım en büyük hatay da buydu. Hep evrensel açıdan bakıyordum. Milyonlarca insan içerisinde sadece bir tanesiyim. Yaptığım şeyler nasıl değerli olabilir? Ama şunu fark ettim. Ben sadece bir insanım abi. Ben sadece bir insanım. Ve yaptığım herhangi bir işte insan gözüyle bakmam gerekiyor. Evren gözüyle değil. Beni aşan bir şeyin gözünden bakarsam tabii ki de değersiz görüneceğim. Evet, ben evren için hiçbir şeyim. Ama kendim için her şeyim. Bu yanılgıya düşmenizi istemiyorum. Çünkü zamanla bu beni çok oyaladı. Herhangi bir eylemimin mantığını direkt sildi. Biz sadece kendimiz için varız. Evrendeki yerimiz o kadar önemli değil. Ne evren için ne de bizim için. Düşmekten korkmayın. Düşmek güzeldir. Benim kadar ağlayın, sızlayın. İstiyorsanız bunu atmayın video olarak. Ama emin olun ki o ağlayışlarınız ileride size gülecek, gülerek gelecek. Hiç tahmin etmediğinizi biliyorum. Hiç umut etmediğinizi biliyorum. Çünkü kendimden biliyorum. Bu yüzden size bunu ikna etmeye çalışmayacağım. Hayatınızın güzel olacağını size ikna etmeye çalışmayacağım. Çünkü inanmayacaksınız. Ben de inanmıyordum. Hala değişti mi? Bir şey değişmedi fakat bir şeylerin iyi gideceğini biliyorum. Çünkü iyi gitmek zorunda. Nasıl kötü gidiyorsa aynı şekilde iyi gitmek zorunda. Artık bunun acısını kendime çok yüklemiyorum. Biraz akışa bırakmam gerekiyor herhalde. O yüzden bu söylediklerimi unutmayın. Hayat için değerlisiniz. Kendiniz için değerlisiniz. En önemli olan şey bu. Ve her ne olursa olsun bu hayatı yaşıyoruz. Yaşamayı seçtik. Ve devam ediyoruz seçmeye. İstiyorsanız bu dünyadan gidin. Ama kalacaksanız da kendinize daha fazla haksızlık yapmayın artık. Ben de bu dediğimi yapmaya çalışacağım. Görüşürüz.